Yıl iki bin yirmi dört. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı sessiz sedasız büyüyen devasa bir sahtekarlık ağını ortaya çıkardı. Sahte T C kimlik kartları ve sahte sürücü belgeleriyle donatılmış bir çete Adana, Mersin, Hatay, Ankara ve İstanbul'daki elektronik sertifika bayileri aracılığıyla devletin en kritik sistemlerine sızmıştı. Amaçları netti. Kamu kurumlarında görevli yöneticiler adına sahte elektronik imzalar üretmek ve bu imzalarla devletin dijital altyapısını delik deşik etmek. İlk hedef Gazi Üniversitesi ve Milli Eğitim Bakanlığı'ydı. Gazi Üniversitesi'nde hukuk ve mühendislik fakültelerinde sahte mezuniyet kayıtları oluşturuldu. Ardından bu diplomalar YÖKSİS sistemine işlendi. Milli Eğitim Bakanlığı'nda ise daha da ileri gidildi. Ehliyet sınavlarında başarısız olmuş kursiyerlerin sonuçları sisteme başarılı olarak girildi. Hatta dört kişiye sahte lise mezuniyet belgeleri üretildi. Peki bu nasıl oldu? Devlet kurumlarının sistemlerine erişim için yalnızca bir şey gerekiyordu: elektronik imza. Ve bu imza kişiye özeldi. Tıpkı parmak izi gibi. Adına işlem yapılan kişilerin isimleri Türkiye'nin kritik kamu kurumlarındaydı. B T K Başkanı ve Başkan Yardımcısı, YÖK Daire Başkanı, Ege, Akdeniz, Anadolu, Yıldız Teknik, ÇOMÜ, Erciyes, Uludağ, Mersin, İnönü, Atatürk gibi üniversitelerin öğrenci işleri daire başkanları, profesörler, öğretim görevlileri ve bazı emniyet yetkilileri. Hepsinin kimlik bilgileri, hatta fotoğrafları kullanılarak sahte e-imzalar üretildi ve bu imzalarla devletin sistemine girildi. Belgeler üretildi, yüklemeler yapıldı ve tüm bunlar e-devlet üzerinden resmiyet kazandı. İş sadece diplomayla bitmedi. Dondurulmuş öğrencilik kayıtları yeniden aktif hale getirildi. Notlar değiştirildi, yükseltildi. Online sertifika programlarına kaydolmuş kişiler bir sabah uyandıklarında ellerinde hiç başvurmadıkları lisans diplomalarını buldu. Bazı kişilerden sahte diplomanın silinmesi için para istendi. iki bin dolardan iki yüz elli bin liraya kadar ücret talep edildi. Savcılık, log kayıtları ve sistem analizleriyle tabloyu ortaya koydu. Ege Üniversitesi Resim İşi Öğretmenliği, İnönü Üniversitesi Tarih, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar, Makine ve İnşaat Mühendisliği, Ege Üniversitesi Mimarlık ve Gıda Mühendisliği, Gazi Üniversitesi Hukuk, Atatürk Üniversitesi İşletme, Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık, Mersin Üniversitesi Kimya, Yıldız Teknik Üniversitesi Siyaset Bilimi. Tüm bu bölümlerden sahte diplomalar üretildi.
Bu sahtekarlıklar yalnızca üniversitelerle sınırlı değildi. Göç İdaresi Başkanlığı, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, Milli Eğitim Bakanlığı, Emniyet Birimleri. Hepsine yetkili imzalarla sahte girişler yapıldı. Bazı kurumlar şüpheli hareketleri erkenden fark etti. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı Milli Emlak Genel Müdürlüğü adına sahte e-imza düzenlenen Genel Satış Daire Başkanı adına işlem yapılmadan önce bu usulsüzlüğü tespit etti ve savcılığa suç duyurusunda bulundu. Çünkü eğer bu fark edilmeseydi milyon dolarlık tapular el değiştirebilirdi. Olası bir arazi operasyonu kıl payı önlendi. Bugün itibarıyla Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın elinde iki ayrı iddianame ve bir de iddianameye dönüştürülmek üzere bekletilen bir soruşturma dosyası bulunuyor. Şu an tam sayısı netleşmemekle birlikte yüzlerce sahte diplomadan ve kamu sistemine yönelik ağır manipülasyonlardan söz ediliyor. Sanıkların çoğu çete üyelerini tanıdığını kabul etti. Ancak sahte diploma talebinde bulunduklarını reddetti. Kimileri bu belgelerden habersiz olduklarını, kimileri ise sonradan fark ettiklerini iddia etti. Ama sistemin içine sızılmıştı. Diplomalar üretildi, notlar değiştirildi. Başarısızlar başarılı yapıldı ve tüm bu belgeler gerçekmiş gibi devletin kayıtlarına işlendi. Ve şimdi tüm bu sahtekarlıklar, yüzlerce sahte diploma, oynanmış notlar, değiştirilmiş kimlikler, sistemlere yetkisiz girişler, devletin en kritik kurumlarında fark edilmeden devam etti. Ama aynı yıllarda Türkiye bambaşka bir diplomayı konuşuyordu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diploması. İstanbul Üniversitesi'nden aldığı, yıllar önce resmen düzenlenmiş YÖK sisteminde bulunan noter onaylı, ıslak imzalı gerçek bir diplomadan söz ediyoruz. Sisteme gizlice sızıp sahte diploma yerleştirenler uzunca bir süre tespit bile edilemezken, gerçek bir diplomaya sahip bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın mezuniyeti birkaç satırlık bir resmi yazıyla geçersiz sayıldı. Bu sadece bir eğitim belgesi değildi. Bu adaletsizliğin terazisinin kimin elinde olduğuna dair yakıcı bir soru işaretiydi. Belki de gerçek şu: bu ülkede adalet artık bir sistem değil, bir araç.